Hanginiz kıymetli dostlar, cebinde 5.000 lira parası olan, atıyorum 10.000 lira parası olan hanginiz 1 milyonluk bir çeke imza atabilirsiniz? Ya bir dakika, bunun ödemesi var dersiniz değil mi? Bende 10.000 lira para var ama 1 milyonluk çeke imza atıyorum. Bir dakika ya, ben bunu nasıl ödeyeceğim? Ödeyemem ki. 10.000 lirayla 1 milyon ödenmez. Peki ahirette bir ödememiz var. Allah'a karşı bir ödememiz var. Günde 5 vakit namaz, haftada ne yapar? 35 vakit namaz var. 35 bin lira yerine 1000 lirayla bunun altından kalkabilir miyiz? Ödeyebilir miyiz? Bir ayda 180 vakit namaz var vitirlerle beraber. Biz bunu 4 tane cuma ile halledebilir miyiz? 180 bin lira ödemen lazım bir ayda. 4 bin lira var bende. 4 bin liraya 180 bin lira ödedim. Var mı böyle bir şey ya? Böyle bir şey yok kıymetli dostlar. Hesabımızı zorlaştırmayalım.